Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muha- Muhammed arkadaş. Lan bir dakika. Sesi kısalım. Ne oluyor lan? Ses açık kalsın. Evet. Bugün sizinle birlikte Bugün sizinle birlikte kupa kasacağız. Bazı ışık yılı ee, bin kupanın üstünde geliyor ya. Bir normalde bin kupa alınca bin kupa olunca şey oluyor ya, adı neydi? Bin kupa olunca kupa kutusu kasabiliyorduk ya. İşte bazı ışık yılı direkt bin kupa sayılıyormuş. üç yüz elli. Ben bugün sizinle birlikte dört yüz kupa alacağız. dört yüz kupa olduğumuzda artık hayırlısıyla şu on altı yazan bin kupalık şey alacağız. İçinden gizemli ve en e, destansı kostüm çıkabiliyormuş. Hadi hayırlısı diyelim o zaman, hep ilk, ilk baştan maçımıza geçelim değil mi? Arkadaşlar bir de kanala abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim abone olursanız. Evet <laughs> böyle.
Batteries are fully charged and ready to go.
Öldüm öldüm öldüm. Öldüm. Çok ses geliyor sanki lan.
Blast off!
Evet. Bir de Lu'ya kostüm geliyormuş. At abi at at, hızlı at hızlı at hızlı at. Atsana lan. Al. Zaten adamlar bot galiba.
Buzz Lightyear, I come in peace.
M is mine.
I'd call that a success.
Bu golü ben atacağım. Ben attım. Atamayacak o. Evet. İlk maçımızı attık. Güzel. Hemen diğer maçımıza girelim.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Ama çok ses geliyor. Sesi kısacaktım ya. Neyse. Diğer maçta kısarım artık. Evet. Arkadaşlar ee, bu kaçıncı bölümde unuttum.
Roger that.
Bakacağım artık kaçıncı bölüm olduğunu. Gelelim şuraya. Şu golümüzü atalım. Güzel. Şimdi ulti atacağız.
Buzz Lightyear, I come in peace. Maximum power. Go! I'd call that a success.
Evet. Bu maçı da kazandık.
My mission's complete.
Tek isteğim dört yüz kupa olmak.
To infinity and beyond!
Sesi kısayım ben. Çok ses yok lan. Birazcık açık kalsın yeter. Bu kadar iyi. Evet. Çok iyi oldu bu ses. Arka güzel yani. Ah yoruldum lan. Pardon lan dedim için. Evet. Şimdi bak Lu'nun kostümü acayip güzel ya.
Batteries are fully charged and ready to go.
Olmadı. Olmadı be. Oğlum sana aksesuar yok mu ya?
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Gol yedik maalesef. Sigma diyor. Slam. Burada en sigma benim. Oha, adam acayip güçlü lan. Ya of. Kaybettik. Maalesef. Maalesef kaybettik. Düşük kupa yazdı. Güzel. Düşük kupa yazması güzel.
To infinity and beyond.
Kupa kaybetmedik. Ses idare eder. Biz savaş topu çok oynadık. Birazcık oynadık yani. Knockout. Knockout. Knockout'ta uzaktan vuran alalım. Güzel.
To the rescue.
Evet. Ses sorunu çözdüm ben. Hatırlatayım gene. Evet. Bak ikinci defa söylüyorum. Kanalıma abone olun, like atın.
Batteries are fully charged and ready to go.
Söyleyeyim artık. Ortaya geçmeyelim. Vurdu. Öldü birisi. Mandy öldü. Şurada şunu vurursak güzel olur. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölme, ölme. Tamam. Son anda seksende. Tamam. Kazandık. İyi. Bir kişiyi ben öldürdüm galiba. Hatırlıyorsam. Oyun dondu ya. Siz de gördünüz, oyun dondu. Öldü öldü. Öldü zaten. Bir de ölmüyormuş. Oha lan. <laughs> Kaçıyordu. Neyse. Herkes Allah. beş bin hasar. Canımı doldurayım. Ya donma ya. Öldüm öldüm. Donuyor ama ya abi ya. Görmedim ki.
Buzz Lightyear, come in peace.
Daha iyisi var mı? Bak, bu en iyisi bu bence ya. Kanat bunu. En iyisi. İnşallah. <laughs> Mikrofon şey olan buraya tıkırtı ses geliyor. Don don diye ses geliyor. Ondan bir şey olmaz herhalde. Değil mi? Siz sesimi güzel duyuyorsanız sıkıntı yoktur. Evet.
Blast off!
Mortis seçmekle kötü bir hata yaptılar aslında. Kit idare eder. Kit bot galiba.
Evet. Evet güzel. Şimdi ulti atacağım. Şöyle yaparsak güzel olur.
Maximum power.
Onu ben öldüreceğim. Ben öldürdüm.
Yes.
Botlar zaten galiba. Evet. Çok az kaldı galiba dört yüz olmaya. Efsane hiç yazmıyor ki. Efsanevi yazsa zaten şaşırırım. Parmağım ağrıdı ya. Arkadaşlar P U B G videoları da gelebilir. P U B G'de e, stok olarak P U B G'de stok videolarım var. Söyleyeyim.
Buzz Lightyear at your service.
Eskiden eskiden ben P U B G oynuyordum da. Benim hesabım silinmişti. E-postada sıkıntı olmuştu. Allah. Öldüm öldüm. Öldüm. Maalesef. Neyse. Ama sus.
Hey.
Ya abi saklanacak yer yok ki. Duvar arkasına geçemiyoruz ki. Oho inşallah. Hadi kazanma serisi var. Biz savaş topunda devam edelim ya. Savaş topu idare eder. En iyisi savaş topu bence.
Roger that.
Aa, evet. Yoruldum ulan. Eh.
Buzz Lightyear at your service.
Evet.
Yes.
Yes, yes. Gol atarsın. Lan.
Let's make things interesting.
Ya abi ya.
Buzz Lightyear, come in peace. Hey.
Güzel.
Let's make things interesting.
Bir dakika lan, yanlış oldu ya. Çok ileri gittim.
Buzz Lightyear at your
Edgar olsaydı ya da Mortis olsaydı kolay olacaktı.
Ho!
Hadi ya, hadi ya. bir sıfır.
Buzz Lightyear, come in peace.
Ya abi ne yapıyorlar lan? Ya abi ya öldük, kaybettik kaybettik.
Buzz Lightyear at your turbo boost. Activate. Buzz Lightyear to the rescue.
Of, Allah'tan iki kupa eksiyoruz. Yoksa bitmiştik. En iyisi biz bunu seçelim ya.
I'm Buzz Lightyear.
Bakalsın bir. Bakacağız artık. Bu da iyi basar veriyor da. Göreceğiz, <laughs> bakacağız. Göstereceğiz. Evet.
To infinity and beyond.
Öldürdük güzel. Piper var, bir şey olmaz ondan. Güzel. Gol attık.
Batteries are fully charged and ready to go.
Aa, gol. Bir maç daha kazandık. dokuz on. Evet.
Yes.
dokuz olmadı. Güzel gene ya.
To infinity and beyond.
Oh, niye nefes alıyor be? Ay, öldüm. Evet. Gelelim e, Buzz Işık Yılı'nın faydalarına. Ay. Yoruldum lan. Oh. Belim. Belim ağrıyor. Kulaklarım ağrıyor.
Roger that.
Evet. Güzel. Atarsın o golü. Atamadım.
What was I thinking?
Yanlış gitti. Ha, oğlum top olmadı. Olmadı.
Batteries are fully charged and ready to go.
Evet. Şuraya gidelim. Adamların hepsini ödemek istiyorum. Gelsinler. Adamlar burada.
I'd call that a success.
Selam kızlar. Lan. Evet. Güzel. Ölme. Ölme ölme.
Mayday, mayday.
Mayday mayday kadın wonder.
To infinity and beyond.
Arkadaşlar bir de şarkı söylemek istiyorum. Ben şarkı yapacağım. Şarkının başlarını da şöyle söyleyeyim. Adım Efe, soyadım Künefe. Sana bir koyarım uçarsın aleve. Sınıfta takma adımdır talebe. Ee, beni gören söyler öğretmene. Öğretmen nakarat giriyor öyle.
Turbo boost, activate. What was I thinking?
Oyaladım onları. Atarsınız tamam. Helalsiniz. Gol. Ay, beni sayemde ha.
Roger that.
Ona göre yani.
Go! Mayday, mayday, mayday.
Güzel. Onu at at lütfen at. Ulti at. Adam oynamayı bilmiyor ki. Top al. O yapar.
Buzz Lightyear, come in peace.
O iş bilir. Atamadım maalesef değil mi? Atamadı evet. Evet. Güzel. İyi.
My mission's complete.
Ve birazcık daha ilerledik.
Batteries are fully charged and ready to go.
Güzel. otuz seksen sekiz çok az kaldı dört yüz olmaya. Belki beş yüz olabiliriz. Kupa kasma değil de bu. Ee, kutu kasma. <laughs> Kutu kasma videosu. Olabilir. Evet. Mikrofon bırak şuraya alalım. Evet.
Buzz Lightyear at your service.
Şimdi şöyle olsun. Şu attık.
Mission accomplished.
Arkadaşlar belki facecam açabilirim.
Mayday.
Ee, kameram olmadığı için e, olmuyor maalesef. Facecam açabilirim yani.
And beyond.
Yani onu bek- bekleyebilirsiniz. Facecam bir açabilirim. Öldü. Yaparsın.
Mission accomplished.
Olmadı. Olmadı be. Tüh be. Evet.
Batteries are fully charged and ready to go. To infinity and beyond. This was not part of the plan.
Oğlum oynasana ya. Ya şikayet edeceğim ya. Şikayet edeceğim maalesef.
To the rescue.
Maalesef. Evet. Bir şey olmaz.
Greetings, I'm Buzz Lightyear. Turbo activate.
Oo.
To infinity and beyond.
seksen altıyız. Bir dokuzla kalsak ne oluyor? yüz olamıyoruz. Ee, dört yüz olamıyoruz ama inşallah olacak artık bir şeyler. Kanat onun akıllı da çık. Sanki cool gibi oluyor lan. Bir maçımıza da girelim. Evet. Maçımıza girek. Girdik mi? Girdik. Crow, Shet ve iki tane, üç, dört tane de baz ışıklı ben de sayarsak.
Buzz Lightyear to the rescue. Go.
Adamsın be. yüz dört kere adamsın. <laughs> yüz dört Simo.
Buzz Lightyear at your service.
Bu golü ben atacağım kardeşim. Gol. Şu an doksanlara geldik. Heyecanlıyım. doksan dört mü galiba? Evet, doksan dört.
Now, please hold the applause.
Son maçımız galiba.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Son maçımıza gidiyorum. Haydi. Tu bismillah. Tu bismillah. Al bismillah. Al bismillah. Al bismillah. Elim on. Tu bismillah. iki bismillah. Bir bismillah. E, one bismillah. Evet. <laughs> Çok saçma bir şey. Tu bismillah. Al bismillah.
Buzz Lightyear to the rescue.
Evet. Hadi lan. Mezarcı gerçek. Mezarcı benim mezarımı kazamaz.
Till we meet again.
Sana görünüyorum. Sen Edgar Main'sin. Sen bu işi yaparsın.
Roger that.
Edgar Mine dediğime boş demiyorum yani. Bana at, bana at. Gel. Adamsın. Adam sesimi duyuyor ya. Oha, oradan nasıl vuruyor bana ya. Neyse.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Evet.
Till we meet again.
Karakter güçlü ya. Bozuşuk acayip güçlü valla.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Adam gelmiyor, adam gelmiyor. Bak bu son maçımız. İnşallah kazanırım normalde. Son maçımda her zaman yenilirim. Son maçımda her zaman yeniliyorum. Bu bir ilk. Bu bir gerçek, pardon. Ya olmadı. Olmadı. Maalesef. Gol yeme sadece.
Buzz Lightyear to the rescue. To infinity and beyond.
Güzel. Öldürdük. Gol atarsın.
Back on the grind.
Atamadı.
Ve gol.
Lol.
Güzel.
To infinity and beyond.
Evet hadi lan. Ölme lan. Son yirmi bir saniye. Hayır.
Till we meet again.
Ölme sakın. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Buzz Lightyear to the rescue.
Yendik yendik hadi. Yendik. Yendik. Güzel. Bana şunu öldürseydim ben keşke. Güzel ve kalbimin direği geldi buraya. Geldik. Bir efsane bir yazmaz mı be? Evet. Oldu bu iş. Bitti. Kupamızı aldık. Bitti gitti. Artık e, şu şuraya açacağım. Şu bin kupalı açacağım. Eee çok iyi oldu lan. Heyecanlandım ya. Güzel oynadık. Sevdim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Belki P U B G videolar gelebilir. Yeni kanal açabilirim. Görüşürüz.